Merhabalar, ben uzman psikolog Nurdan Büyükak. Bebeğim ve Benim İçin kanalına hoş geldiniz. Bu videoda konumuz çocuk ve oyun. İlk sorumuzla başlıyorum. İlk sorumuz, çocuklar oyunlar üzerinden nasıl yorumlanır, duyguları ve düşünceleri nasıl anlamlandırılır? Ee, şöyle ki, aslında tabii ki bunu yapabilecek olan kişiler oyun terapisi eğitimi almış uzman kişilerdir, oyun terapistleridir. Her koşulda, her ortamda çocuğun oyununu gözlemleyerek bundan çok derin anlamlar çıkarmak çok sağlıklı olmayacaktır. Oyun terapistleri çocuklarla yeteri kadar süre geçirdikten sonra, anne babalarından da tabii ki geçmişiyle ilgili bilgiler aldıktan sonra ancak o zaman yorumlayabilirler oyunlarını. Örneğin diyelim ki çocuklar simgesel anlamda tabii ki de oyunlarına yansıtırlar yaşadıkları tüm içsel sıkıntıları. Örneğin sürekli rekabete dayalı bir oyun oynuyorsa eğer çocuk oyun odasında, belki bu çocuğun kardeş kıskançlığı yaşadığını ya da yeni okula başladığını ve orada akademik anlamda sıkıntılar yaşadığını yorumlayabiliriz. Ama tabii ki bu çok genel anlamda bir yorum. Anlaşılması için verdiğim bir yorum. Örneğin yine diyelim ki sürekli oyun odasında bir şeyleri saklıyorsa, kuma gömüyorsa, bu çocuk sürekli bu oyunu oynuyorsa belki burada da saklamak istediği bir sır olabilir diye düşünebiliriz. Gizlemek istediği bir şey var diye düşünebiliriz. Örneğin evde bir şiddet varsa, diyelim ki anneye karşı uygulanan bir şiddet varsa, bunu engellemek için anneyi sakladığını ya da belki bunu uygulayan bir baba ya da başka biri varsa o figürü temsil eden herhangi bir oyuncağı yine sakladığını gözlemleyebiliyoruz. Bu sayede de aslında oyunlarını bu şekilde yorumlayabiliyoruz. Ama dediğim gibi her bunu saklayan, her bunu yapan bir çocuk normal şartlarda aslında hani bir sır saklıyor demek değildir. Bu da bu şekilde anlaşılsın istemem. Ama bunun için gerekli, yani bu e, oyunlarının yorumlanması için gerekli ortam, oyun odası, oyun sırasında oynanacak terapötik özelliği olan oyuncakların olması oldukça önemlidir. Ancak bu şekilde çocukların oyunları yorumlanabilir. Diğer bir sorumuz, çocuğum oyuncaklarımı paylaşmıyor. E, paylaşması için neler yapabilirim? Bu soruyla ilgili gerçekten çok fazla soru geliyor paylaşma ile ilgili. E, aslında öncelikle tabii ki sıfır altı yaşta çocuğun paylaşma kavramını öğrenmesi e, çok mümkün olmayabiliyor. Daha soyut bir kavram olduğu için. Verdiği herhangi bir oyuncağın ödünç olarak verdiğini e, düşünmeyebiliyor. Sanki onun bir daha geri gelmeyeceğini düşünebiliyor zaman zaman. O yüzden bu yaşlar içinde tabii ki buna birazcık aslında e, esnek davranılması gerekir çocuklara, anlayış gösterilmesi gerekir. Ve tabii ki biz yetişkinler de aslında her şeyimizi paylaşmıyoruz. Bize özel olan şeyler var, bazı paylaşmak istemediğimiz şeyler var. Çocukların da aynı şekilde bazı paylaşmak istemediği, onun için çok özel olan oyuncaklar mutlaka olacaktır. Buna da saygı duymamız gerekiyor. Diyelim ki arkadaşlarıyla oyun oynamaya giderken ya da bir arkadaşı eve geleceği zaman Çocuğunuza sorabilirsiniz. Hangi oyuncaklarını paylaşmak istemiyorsun? Senin için özel olan oyuncakları hangileri? Onları belki bir kenara kaldırabilirsiniz. Gizli bir yere, kutusuna bir yere koyabilirsiniz. Geriye kalan oyuncakların için paylaşmasını teşvik edebilirsiniz. Bunu da gündelik hayatta siz kendiniz anne baba olarak bir şeyleri paylaşırken paylaşmanın güzelliğinden bahsederek yapabilirsiniz. Çocuğunuz ufacık bir şey paylaştığında da bu davranışını teşvik ederek, "Aa, ne kadar güzel, ne güzel paylaşıyorsun" gibi söylemlerde bulunarak yapabilirsiniz. Bununla ilgili hikayeler okuyarak, bir şeyler izleyerek, kitaplar okuyarak günlük hayatta bu aslında şeyi, yeteneği geliştirmesini, bunu öğrenmesi için teşvik edebilirsiniz. Bir yaşından itibaren çocuklar çok fazla meraklıdır, çok hareketlidir ve çok aslında e, taklit etme yetenekleri çok gelişmiştir. O yüzden evde çevresinde ne görüyorsa, anne baba neyle uğraşıyorsa, e, neyle ilgileniyorsa inanılmaz derecede çok onları taklit ederler ve bu sayede de aslında hayatı öğrenirler. E, diyelim ki sürekli elinde kumanda olan bir anne baba varsa çocuk mutlaka onunla oynamak isteyecektir. İşte yemek yapan anne baba varsa mutlaka o tencere, tava, ne varsa mutfak eşyası onunla oynamak isteyecektir. Bunlar son derece normal şeyler. Özellikle bunlara izin verilmesi gerekir. Çünkü oyuncaklardan çok çoğu zaman çocuklar ev eşyaları vesaire gibi şeylerle oynanıyor, oynuyorlar. Ve anne babalar da genelde buna şaşırıyorlar ama dediğim gibi taklit yetenekleri çok olduğu için ve bu sayede de hayatı öğrendikleri için bunu mutlaka alan açmalıyız. Bunun yanı sıra bir yaşla beraber artık tabii ki yürümeye başlıyor çocuklar ya da neredeyse yürüdü yürüyecek bir durumda oluyorlar. Bunun için yürümelerini destekleyici yürüme oyuncakları dediğimiz her türlü materyallerden yararlanabilirler. Tekerlekli işte giden, yürüteç hariç, yürütecin çok uygun ve sağlıklı bulmuyorum. Çoğu zaman çok ev kazalarına neden olabiliyorlar. Onun dışındaki tüm yürümeyi destekleyici oyuncakları oynayabilirler. Bu yaşlarda bir de işte küçük, büyük gibi kavramları da öğreniyor çocuklar iyi kötü. Buralarda da yine kaplardan, işte su kaplarından vesaire, küplerden, legolardan yine faydalanabilir. Çok küçük parçacıklı, yani iki üç parçaya dayalı legolar ve puzzle'lardan faydalanabilirsiniz. Bunlarla oynayabilirsiniz. Ev işleriyle ilgili mutlaka dediğim gibi oyunlar oynanabilir. Bunun yanı sıra eğer hoşlanıyorlarsa kum, kil gibi, oyun hamuru gibi oyuncaklarla oynayabilirler. Müzik aletleriyle kendi yaşlarına uygun, aslında kendilerini geliştirici küçük e, oyuncaklarla oynayabilirler. Dans mutlaka yapabilirler eğer yürüyorlarsa, artık yapabilecek durumdalarsa. E, dışarıda açık havada zaman geçirmek çok faydalı ve dışarıda gördüğümüz her şeyle ilgili konuşmak, sohbet etmek çok iyi. Tabii ki de kitaplarla ilgili mutlaka e, gün içinde zaman geçirmesi önemli. Bir yaşındaki bir çocuk normal bir yetişkin gibi oturup e, sizin kitabı okumanızı beklemeyebilir. E, kitabı bir oyuncak gibi oynayabilir. İşte karalayabilir, onu alıp başka bir şekilde başka bir şey olarak kullanabilir. Sembolik olarak ne bileyim bir araba gibi kullanabilir, bambaşka bir çadır yapıp bir şey olarak kullanabilir. Bunlara da yine izin vermek önemli ki kitabın da eğlenceli bir şey olduğu kavramı aslında tabii ki de ona bir şekilde aşılanmış olsun. Bunun dışında tüneller gibi Belki alabileceğiniz çok yumuşak materyallerden oluşan tüneller olabiliyor. Satın alabilirsiniz bu oyuncakları ya da evde kendi imkanlarınızla işte koltukların minderlerinden, yastıklardan, çarşaflardan oluşturacağınız bu tüneller gerçekten çok ilgi çekici oluyor. Hem çocuğun merak ve araştırma güdüsünü de desteklemiş oluyor. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Son olarak da su oyunları çok hem çocuklar için yatıştırıcı hem de aslında yine parmak kaslarını geliştirici oyunlar olabiliyor. Köpük yapmak, işte balonlar yapmak vesaire gibi oyunlar oynayabilirsiniz. Bir sonraki sorumuz, iki yaşındaki çocuğumla evde ne tür oyunlar oynayabilirim? iki yaşından itibaren çocuklar artık çok daha fazla hareket ederler. Yürüme konusunda artık ustalaşmıştır. Sadece bu yetmez. Artık hoplamak, zıplamak, sallanmak, her türlü fiziksel fiziksel harekete ihtiyaç hissederler. E, mümkün olduğu kadar da bu desteklenmeli ev içinde. Uygun koşullar yaratarak, belki işte minderlerden, işte yastıklardan vesaire faydalanarak evde bu hareketleri yapması desteklenir, desteklenmesi gerekir. Bunun yanı sıra dans edilebilir birlikte. Anne baba ile birlikte kurulacak ortak bir koreografi sayesinde aslında çocuğun hem bilişsel yetenekleri hem hafıza yeteneği yani gelişmiş olur hem de fiziksel yetenekleri gelişmiş olur. O koreografiyi tutturmaya çalışması, onu hatırlamaya çalışması çok önemli ve değerli. iki yaşından itibaren artık çocuk kağıtla, kalemle, boyayla vakit geçirmekten çok daha keyif alır. Tabii ki keyif almayan çocukları da çok zorlamamak da gerekiyor aynı zamanda bu yaşta. Ama aslında aşağı yukarı bir yaş sonra, yani bir sene sonra anaokuluna da başlayacağı için üç yaş gibi bu yaştan itibaren artık e, o boya tutması için, kalemi tutabilmesi için, ince kaslarını geliştirmesi için daha doğrusu bu ince motor beceriler dediğimiz küçük kas gruplarını çalıştıracağı her türlü oyundan faydalanabilirsiniz. İşte yine oyun hamurları, kumlar, e, su oyunları gibi e, tüm o parmaklara dayalı oyunları oynayabilirsiniz. E, burada da yine su oyunları aynı zamanda çocuğun rahatlatan da, duygusal açıdan rahatlatan da oyunlar oluyor. Tüm o kil oyunları, kum oyunları da aynı şekilde. Sadece hani fiziksel açıdan değil, aslında duygusal açıdan da çocuklar için faydalı oluyor. Yine hafıza gelişimini arttırıcı gün içinde yaptığınız aktiviteleri akşam olduğunda konuşabilirsiniz. Bugün ne yapmıştık hatırlıyor musun, nereye gitmiştik gibi hikayeleştirebilirsiniz. Yarın yapacağınız şeyler konusunda plan yapabilirsiniz ki burada hani çocuğun anlatması için fırsat verirseniz eğer, kendi bunu anlattığında dediğim gibi hem hafızası gelişmiş olur hem de bundan ortak bir şey yaptığınız için keyif alır. Bunun yanı sıra yine doğada vakit geçirmek önemli. Eğer mümkünse çıkılabiliyorsa ya da en azından doğadan çıktığınız zamanlarda topladığınız bir takım şeylerle, materyallerle eve geldiğinizde bir aktivite yaparak, bunlarla ilgili araştırmalar yaparak, konuşarak aslında fayda sağlayabilirsiniz.
Kitaplarla ilgili mutlaka tabii ki de yine zaman geçirmek önemli. Bu yaşta çocuk biraz daha artık farkındadır kitabın. Okuduğunuz hikayenin. E, hikayeyi okuyup bitirip ona biraz anlattırabilirsiniz. Burada tabii ki sürekli hani çok iyi bir şekilde anlatmasını beklemek çok e, şey olmayabilir, manalı olmayabilir. Kendi cümleleriyle, kendi zamanına göre istediğiniz kadar zaman tanıyarak anlatmasını bekleyebilirsiniz. Onun dışında da yine mutfakta belki biraz daha size yardımcı olabilir artık. Getir götür işleri yapabilir. Ev işleriyle biraz daha meraklıdır. E, sofra kurma, kaldırma, işte şunu çöpe at gibi, getir götür gibi ufak tefek işlerde de artık ondan destek alabilirsiniz. Bunu hem bir oyun şeklinde yaparsanız çocuk için tabii ki hem eğlenceli olacak hem de aslında bu tür becerileri geliştirmesi çocuğun özgüvenini arttıracaktır. Bir sonraki sorumuz, çocuğum telefon ya da tabletten bir şeyler izlemeden yemek yemiyor. Bu çocuğum için zararlı mıdır? Bunu önlemek için ne yapabilirim? Bu tabii ki süreklilik arz ettiğinde mutlaka çocuklar için zararlı. Çünkü bunun örneklerini de bu arada çok görüyorum çevremde. Çocuk eğer sadece bir şey izleyerek yemek yiyorsa tabii ki de ne yediğinin farkında olmuyor. Sadece yediği, izlediği şeye odaklanıyor. Yediği şeyin tadının, kokusunun asla bilincinde olmuyor. Bu da ileriki dönemlerde yeme bozukluklarına neden olabiliyor. Bunu önlemek için ne yapabiliriz? Şöyle ki çocuğu yemek alışverişine dahil edebiliriz. Yemek planlamasına dahil edebiliriz. Birlikte bir sonraki gün ne yemek pişireceğini, pişireceğinizi önceden konuşabilirsiniz. Alışverişine, işte meyve sebze alışverişini birlikte yapabilirsiniz. Yemek yaparken yine onu sürece dahil edebilirsiniz. Bu sayede çocuğun yemekle ilgili farkındalığı gelişir. Açlık ve tokluk kavramlarından bahsedebilirsiniz. İşte acıktığınızda ne kadar acıktığınızın, yemek yerken ne kadar güzel bir yemek yediğinizin ya da işte yemekle ilgili herhangi bir konuya, konuyu konuşmanız mutlaka önemli. Çocuğun açlık, işte tokluk arasındaki o farkı öğrenmesi, yemekle ilişkisini arttırmak için aslında. Ve yine son olarak tabii ki yemek yenilen ortamda, yemek masasında e, hoş, keyifli bir sohbet şeklinde geçerse eğer, aile bireylerinin olduğu e, hoş bir ortamda geçerse çocuk için oldukça faydalı olacaktır. E, bu sayede aslında ekrana da ihtiyaç duymadan sağlıklı bir şekilde yemeğini yemiş olacaktır. Bebeğim ve Benim İçin kanalına çektiğimiz Çocuk ve Oyun başlıklı videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.